Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel bir dua paylaşacağım. Bu paylaşacağım dua sevgilisi veya eşi tarafından terk edilen kardeşlerim varsa bir an önce karşı tarafın geri dönmesi için yapacağınız en güzel uygulamalardan biridir. Değerli dostlarım, yalnız ben konuya girmeden önce bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Şer işlemleri yapılan her şeyi şer saatinde, muhabbete ait yapılan her şeyi de muhabbet saatinde yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçi beni takip eden kardeşlerim biliyorlar. Benim çünkü e, bu konuyla alakalı olarak kanalımda neredeyse yedi tane video mevcut ve ben bununla yetinmedim. Şer saatleri için ayrı bir video, muhabbet saatleri için ayrı bir video ve her günün e, pazartesi gününden başlayarak pazar gününe kadar her günün ayrı ayrı şer ve muhabbet saatini yazmama rağmen yine de bazı e, değerli kardeşlerim açıklama kısmına işte bunun buhuru yazılacak mı, hangi saatte okunacak, hangi saatte okunmayacak diye sorular soruyorsunuz. Değerli dostlarım, eğer bir insan bir şeyi gerçekten güzel bir şekilde yapmak istiyorsa her şeyden önce dinlemesini bilmeli. Bir şeyi gelişi güzel yapmamak gerekiyor. Bir şeyin temelinde neyse, yani temelinden bir evi düşünün. Bir evi temelinden yapmadığınız zaman ne oluyor? Bu ev sağlam bir şey değil. Yapılan her işlem de öyle. Bir işlemi eğer ki adabına ve usuluna, orada gerekli olan malzeme her neyse onu temin edeceksiniz. Hangi kalemle yazılması gerekiyorsa onu mutlaka yapmanız gerekiyor. Zaten ben bunların tamamını en ince ayrıntısına kadar eğer gerekliyse yazıyorum. Zaten gerekli değilse, eğer ki yazmamışsam demek ki bunun için herhangi ekstradan bir e, malzeme gerekli değildir. Kısacası e, bu hafta en çok bana sorulan, daha doğrusu özel mailime gelen, e, değer verdiğim kardeşlerim, en çok sorulan sorulardan biri e, hangi saatlerde yapılır, hangi kalemler kullanılır? Değerli dostlarım, benim e, sizler nasıl çalışıyorsanız, kendi rızkınızı kazanıyorsanız o şekilde ben de kız, e, ben de çalışıyorum ekstradan. Benim de fazla zamanım yok. Zaten fazla zaman bulduğum andan itibaren ya sizinle herhangi bir ritüel veya bir tılsım veyahut da bir web veyahut da ayrıca bir video paylaşıyorum. Ondan dolayı fazla zamanım olmadığı için ben böyle tür sorulara toplu bir şekilde herkese ayrı ayrı yazamıyorum, kusuruma bakmayın.
Zaman buldukça çok çok önemli olan, gerçekten çok zor durumda kalan kardeşlerim varsa zaten bunlarla özel bir şekilde yazıp gönderiyorum. Ama çoğunlukla en çok soru sorulan hangi soruysa onları da zaten video şeklinde cevap veriyorum. Değerli dostlarım, dediğim gibi bugün ben sizinle celp ve bir an önce dönmesi için çok güzel bir uygulama paylaşacağım. Bunu yaptığınız takdirde inşallah sizden uzakta olan veyahut da sizi terk etmiş olan şahıs en kısa zamanda size geri dönecektir. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Değerli dostlarım, ben bugün bununla ilgili aslında baktığım kadarıyla YouTube'da yayınlanmış videolar var. Önemli olan bir insanın adab ve usulüne uygun bir şekilde bir işlemi yapıp da amacına ulaşmasıdır. Yani bir şöyle bir düşünün. Biz abdestsiz bir şekilde e, geceleyin sabaha kadar hiç başımızı seccadeden kaldırmadan ibadet edersek veyahut da namaz kılarsak bu kesinlikle kabul olmayacak. Çünkü onun birinci adabından biri abdest almak, niyet getirmek, ondan sonra çalışmalarda yapılan işlemlerde aynen bu şekilde düşüneceksiniz. Bugün benim sizinle paylaşacağım işlemi Arabi ayın ilk çarşamba gününde olması gerekiyor. Bunu not alın. Arabi ayın ilk çarşamba günü. Ve bunu da tekrar her zaman dile getirmemek gerekiyor. Eğer bir işlemi muhabbet için zaten yapıyorsanız, muhabbet için yapıyorsanız mutlaka, yani bunu sormanıza gerek yok. Adı üzerine muhabbet ve celp. Bunun için yapıyorsanız o zaman ne yapacağız? Muhabbet saatinden birine denk getirmemiz gerekiyor. Benim size tavsiyem muhabbet işlemlerinizi mutlaka pazartesi veyahut da perşembe günü yapın. Pazartesi, perşembe günü en çok etkili olan saatlerden, daha doğrusu zamanlardan biri olduğundan dolayı bu daha çok bir şekilde karşı tarafa tesirini gösterecektir. Yalnız şöyle bir şey de var. Diğer günlerin içerisinde de yine de her günün içinde mutlaka bir muhabbet veyahut da şer saati vardır. Önemli olan bu saatleri bilip bu saatlerde işlem yapmak. Zaten dediğim gibi başta da belirttim. Onunla ilgili kanalda yedi sekiz tane video mevcut. Onları da dinleyip o şekilde saatlerinizi ayarlayıp işlem yapabilirsiniz. Değerli dostlarım, dediğim gibi bugün celp işlemini çarşamba ilk e, Arabi ayının herhangi bir daha doğrusu Arabi ayının birinci çarşamba gününe denk getireceksiniz. Bu çarşamba gününden muhabbet saatini seçmeniz gerekiyor. Daha sonra kırk bir tane kuru e, siyah üzüm almanız gerekiyor. Bunu zaten aktarlardan ve marketten rahatlıkla bulabilirsiniz. Her bir kuru üzümün üzerine bir defa Amenna Resul'ü okuyacaksınız. Daha sonra ateşe atacaksınız. Yine tekrar bir üzüm alacaksınız. Üzerine bir tane Amenna Resul ateşe atacaksınız. Yalnız başında mutlaka kimin için yapıyorsanız o şahsın anne adı ile birlikte zikretmeniz gerekiyor. kırk bire tamamlayacaksınız. kırk bir yani her birine bir tane Amene Resul okuduktan sonra isterseniz ayrı ayrı ateşe atın veyahut da bitirin. Sonra e, müsait bir yerde bunu güzel, eğer e, sobalı bir evdeyseniz yanan bir ateşe atabilirsiniz. Veya artık e, kendinize nasıl bir alternatif yaratıp o şekilde atıyorsanız onu bilemeyeceğim ama mutlaka bir ateşe atmanız gerekiyor. Değerli dostlarım, dediğim gibi Arabi ayının ilk çarşambası olacak. kırk bir tane siyah üzüme, her bir üzüme de birer defa Amene Resul'ü okuyup kimin için yapıyorsanız başta da bu niyeti belirtmeniz gerekiyor. Bu işleme e, yaptıktan sonra Amenna Resul biliyorsunuz onunla yapılan hiçbir dua e, genelde geri çevrilmiyor ve en tesirli yapılan celp ve geri getirme dualarından olduğundan dolayı adabını bilerek yapsanız amacınıza ulaşırsınız. Ama önemli olan usullerini, şartlarını güzel bir şekilde yerine getirmek olacaktır. Değerli dostlarım, bu işlem peki kaç günde karşı tarafa tesir ediyor? Tamamen yapılan her şey, altını çizerek söylüyorum. Küçük bir işlemde yapabilirsiniz, küçücük bir vefk de yapabilirsiniz. Bu işlemlerin tamamı niyetle ve inançla alakalı. Önce kendi kalbinize soracaksınız. Eğer ki siz bir şeye inanıyorsanız zaten bu e, inandığınız şeyin gerçekleşeceğini anlamıdır. Eğer bir şeye inanmıyorsanız bir değil milyar kere işlem yapın, milyarlarca kere dua okuyun. Yine de hiçbir şekilde inancınıza ve amacınıza ulaşmayacaksınız. Her şeyden önce bir şeyi yaparken onun olacağına inanmaktır. Ondan dolayı e, bu işlem bazılarında bir gün içinde etki edebilir, bazılarında üç gün, bazılarında yedi, on bir, yirmi bir gün bu işlemi yaparken her işlem arasında sadece bu işlem için geçerli değil, yapın, e, yapacağınız bütün muhabbet işlemleri için araya zaman bırakın ve birkaç tane muhabbet işlemini aynı anda yaparsanız hiçbir şekilde bu sizi amacınıza ulaştırmayacak. Muhakkak her işlem arasına kırk gün veyahut da bilemediğiniz iki ay bir zaman verin. Acaba karşı tarafa işlenmiş mi, işlenmemiş mi? Ondan sonra başka bir işlem yapmaya başlayın. Böyle yapmadığınız takdirde hem bu işlemin sizde bir ağırlığı olacak, bir de karşı tarafında bunalıma girmesine sebep olacaktır. Değerli dostlarım, İnşallah sizler de bu işlemi yapıp amaçlarınıza ulaşacaksınız. Allah-u Teala'nın izniyle her zaman belirtiyorum. İster işlem olsun, ister dua olsun, ne olursa olsun Allah-u Teala izin vermedikçe hiçbir şey gerçek olamaz. Ondan dolayı inanın, güvenin. Şer de olsun, hayır da olsun, ancak Allah-u Teala izin verirse biz o amacımıza ulaşmış olacağız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.